Evet, anlatın o zaman. Bu kadar güzel dediğiniz oyunlar neymiş?
Aa, seksek vardı, dokuz taş vardı, yakar top vardı.
Ya biz küçükken topaç çevirirdik çocuklar, biliyor musunuz? Sonra çelik çomak oynardık.
Evet.
Birdir bir oynardık. Ama benim en sevdiğim neydi biliyor musunuz?
Ne?
Ortada sıçan. <laughs>
Iy, sıçanla mı oynuyorsunuz?
Hayır tatlım, olur mu öyle şey? Oyunun adı o. Topla oynanırdı. Böyle birkaç kişi toplanır, ortaya da biri geçer ve topu yakalamaya çalışırdı.
İşte o ebe olana da sıçan denirdi. Yani ortada sıçan, yakalamaya çalışan topu.
Evet.
<laughs>
Daha ne oyunlar vardı ne oyunlar. Saklambaç, ip atlama, beş taş.
Evet ya, biz ne kadar çok ip atlardık. Şimdi bir tane bile ip atlayan çocuk görmüyorum sokakta.
Neyle oynanıyordu bunlar? Joystick'le mi?
Çözlük diyor ya. Ne çözdü ya hayatım? O zaman biz bütün malzemeleri sokaktan kendimiz bulurduk.
Sokaktan mı buldunuz? Bir çocuğun sokakta ne işi var?
Aa, o zamanlar hepimiz sokaktaydık. Bütün çocuklar sokakta oynardık.
Bizi markete bile yollamıyorsunuz. Kendiniz sokaklarda oynuyormuşsunuz.
Ama Merveciğim, sokaklar eskisi gibi değil ki, vızır vızır arabalar geçiyor.
Hem şimdi inanın bana sokağa çıksanız oynayacak ne arsa bulursunuz ne oynayacak yer bulabilirsiniz. Nerede? Eskiden de onlar Gönül.
Evet.
Ah ah, zamane çocukları ne şanssız. Hep ev hapsinde yaşıyorlar. Başka ne oyun söylemişler bunu Aslı?
Ortada fare oyunu.
Fare değil kızım, sıçan sıçan.
Ama çok saçma bir ad. İnsan şöyle şirin bir hayvanın ismini koyar. Mesela ortada tavşan oyunu.
Yalnız sokakta değil, evde de oynadığımız çok güzel eski oyunlar vardı çocuklar.
Evet, onlardan da yazın ödevinize. Anne neler vardı başka?
Nesi var vardı.
Aa evet.
Nesi varmış ki bu oyunun?
Şimdi nesi var nasıl biliyor musun? Şimdi bir kişi ebe oluyor Orçun. O mesela odanın dışına çıkıyor, tamam mı? Odanın dışına çıktıktan sonra geri kalanlar da odadan bir eşya tutuyorlar. Ondan sonra işte o ebeyi içeriye alıyorlar. O da soru soruyor. Nesi var diyor. Sen de cevap veriyorsun işte ne bileyim camı var, yazısı var falan gibi böyle cevaplar veriyorsun.
Yani ebe olan da o eşyanın ne olduğunu bulmaya çalışıyor.
El üstünde kimin eli var oyunu vardı. Allah'ım ne eğlenirdik oynarken.
Evet.
Ay ne saçma oyunlar varmış.
Ya Gönül, niye oynayarak göstermiyoruz? Daha iyi anlar çocuklar. Ha?
Aa evet, çok iyi fikir. Hadi oynayarak gösterelim.
Hadi.
El üstünde kimin eli var oynayalım hadi.
Tamam.
İşe bakma Süslü. İlk defa oyun oynayarak ders yapıyoruz.
Ay iyiymiş.
Orçun gel bak böyle. Gel. Dizlerin üstüne çök.
Allah.
Gözlüğünü de koyalım kenara. Evet. Şimdi başını eğ öne doğru.
Şöyle kaldır, şöyle kaldır şöyle popoyu biraz. Ha, ha şöyle. Ha, ha.
Heh.
<laughs> Otur buraya popoyla. Ha.
Şimdi ne olacak?
Ellerimizi sırayla üstüne koyacağız Orçun'un. O da en üstte kimin eli var onu tahmin edecek.
Bilirse kurtulacak ebelikten, bilmezse ceza var.
Ana, cezam var.
Hadi bakalım Merve, artık oyunu öğrendin, sen sor.
Elim elim üstünde kimin eli var?
Süslü var.
Hiç de bile babamın eli var. <laughs>
Ceza alacaksın. Söyle bakalım, davul mu, zurna mı, iğne mi, iplik mi?
Davul.
O zaman seni davul gibi çalıyorum.
Tamam, yat bakalım.
Ben bu oyunu çok sevdim. Bence hep oynayalım.
Söyle bakalım Süslü, davul mu, zurna mı, iğne mi, iplik mi?
İğne.
İğne mi? Yat bakalım.
Ya gördünüz mü?
İğneler batıyor işte şimdi sana, gördün mü?
Gel kızım benim, gel güzel kızım benim. Gel.
İşte böyle eğlenceliydi bizim oyunlar, gördünüz mü? <laughs>
Başka ne oyunlar vardı?
Daha bir sürü vardı. Oynayalım mı? Devam edelim mi oynamaya?
Evet.
Evet evet. Hem oyun değil, ödev yapıyor sayılırız.
Doğru söylüyor.
Evet.
Peki ne oynayalım? Şey oynayalım mı? Nesi var?
Hah.
Evet.
Anlatmıştım size nasıl oynandığını, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ha? İlk ebe benim, çıkıyorum, hadi bakalım. <laughs> Dur dur, dur dur gönül.
Hadi bakalım.
Zor bir şey tutmayın ha bak, vallahi karışmam.
Yok yok, tamam.
Çocuklar ne tutalım?
Saat. Hayır, bence çok kolay.
Bir şey söyleyeceğim. Tuna'ya bir şaka yapalım mı?
Evet.
Tuna'nın kendisini tutalım. Bakalım bilebilecek mi? Tuna, gelebilirsin.
Geliyorum. Tuttunuz mu? Ha?
Tuttuk tuttuk, gel.
Hadi bakalım, soruyorum.
Gel. Evet.
Söyle bakalım Merve, nesi var?
Kolları var.
Evet.
Daha daha nesi var?
Kulaklığı var ama biraz büyük kulaklığı var.
Buldum.
Ne?
<laughs> Fil.
Bilemedin.
Bilemedi mi?
Bilemedin.
Peki o zaman daha daha nesi var?
Gözleri var ama büyük gözleri var.
Büyük gözlü inek.
Bilemedin.
Daha daha nesi var Gönül?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.